Herkese merhaba. Her gün kullandığımız teknolojinin bir de madalyonun öbür yüzü var, değil mi? Hani o tarihin akışını değiştiren, milyarlarca dolara mal olan, hatta ülkeleri birbirine düşüren devasa siber saldırılar. İşte bugün dijital dünyanın tam da o karanlık tarafına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ve bakın, konuya direkt bu rakamla girmek istiyorum. Bu gördüğünüz 10,5 trilyon dolar bir bilim kurgu filminden falan değil. Hayır, bu siber suçların 2025 yılına kadar dünya ekonomisine vereceği tahmin edilen yıllık zarar. Evet, yıllık. Sanırım konunun ciddiyetini anlamak için daha iyi bir başlangıç olamazdı. Peki şu siber saldırı dediğimiz şey tam olarak ne? Yani aklınıza sadece bilgisayarınıza bulaşan basit bir virüs gelmesin. Bu çok daha fazlası. Bilgi sistemlerine hedef alan, en mahrem verilerimizi çalmayı, değiştirmeyi, hatta tamamen yok etmeyi amaçlayan organize eylemler bunlar. Ve işin en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Genellikle bunu kimin yaptığını bile bilmiyoruz. Şimdi isterseniz en yaygın saldırı türüyle başlayalım: büyük veri hırsızlıkları. Burada amaç çok net: mümkün olan en fazla sayıda insanın kişisel bilgilerini ele geçirmek. Mesela hatırlarsınız, bir zamanların internet devi Yahoo 2014'te öyle bir saldırıya uğradı ki dile kolay tam 500 milyon kullanıcının bütün bilgileri çalındı. O zamanlar bu rakam hepimizi şok etmişti. Dijital dünyanın aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu belki de ilk o zaman bu kadar net anlamıştık. Ama Yahoo tek değildi. Keşke tek olsaydı. Bakın, bir de dünyanın en büyük otel zincirlerinden Marriott var. Yıllarca kimsenin fark etmediği bir sızıntı yüzünden tam 339 milyon misafirinin verilerini kaptırdı. Düşünsenize, pasaport numaralarınız, kredi kartı bilgileriniz, nereye ne zaman tatile gittiğiniz, yani mahremiyet diye bir şey kalmıyor ortada. Ve hızla bir başka dev, hepimizin bildiği Adobe. Orada da 38 milyon kullanıcının verileri ifşa oldu. Yani bakın, sadece bu üç örnek bile aslında kişisel verilerimizin ne kadar büyük bir risk altında olduğunu çok net gösteriyor. Ama biliyor musunuz, bazen sayının büyüklüğünden çok daha önemli bir şey var, çalınan verinin ne olduğu. İşte Equifax saldırısını bu kadar korkunç yapan da tam olarak buydu. Burada sosyal güvenlik numaraları, doğum tarihleri, adresler, yani bir insanın dijital kimliğini oluşturan ne varsa her şey ele geçirildi. Buna artık veri hırsızlığı demek yetmez, bu resmen dijital bir kimlik hırsızlığı. Veri çalmak işin bir boyutu. Bir de işin rehin alma kısmı var. Yani saldırganların bütün sistemlerinizi kilitleyip sizden para, yani fidye istediği durumlar. Ve işte bu noktada konu dijital dünyadan çıkıp doğrudan sokağa, evimize, yani gerçek hayata taşıyor.
Bunun belki de en çarpıcı örneği Colonial Pipeline saldırısıdır. 2021'de Amerika'nın doğu yakasına yakıt taşıyan en önemli boru hatlarından biri bir siber saldırıyla tamamen durduruldu. Sistemler kilitlendi ve saldırganlar "Parayı vermezseniz açmayız." dedi.
Sonuç ne mi oldu? Milyonlarca dolar fidye ödendi ama sistemler yine de hemen açılamadı. Benzin istasyonlarında dev kuyruklar oluştu, insanlar paniğe kapıldı. Birkaç satır kod bir ülkenin yarısını kaosa sürükledi. İşte o gün anlaşıldı ki siber güvenlik artık bir ulusal güvenlik meselesidir.
Colonial Pipeline belli bir hedefi olan nokta atışı bir saldırıydı. Ama WannaCry o bambaşka bir şeydi. O resmen dijital bir veba gibiydi. 2017'de bir anda ortaya çıktı ve 150'den fazla ülkeye yayıldı. İngiltere'de hastaneler kilitlendi, ameliyatlar iptal oldu, koca koca şirketler çalışamaz hale geldi. Kısacası hedef gözetmeksizin önüne gelene bulaşıyordu. Bu yüzden de tarihin en yıkıcı fidye yazılımlarından biri olarak kayıtlara geçti.
İyi de bütün bu olayların arkasındaki tek neden gerçekten para mı? Yani her şey fidyeyle, parayla mı ilgili? Yoksa acaba işin içinde çok daha stratejik, çok daha derin hedefler de olabilir mi? Cevap kocaman bir hayır. Ve bu da bizi işin en karmaşık, en karanlık noktasına getiriyor. Devlet destekli siber casusluk. Burada artık mesele para değil, mesele güç, mesele bilgi, mesele rakiplerinize karşı stratejik bir üstünlük sağlamak.
Şu tabloya bir bakın. Bu aslında yeni savaş alanının bir haritası gibi. Mesela SolarWinds saldırısı. İddialara göre Rus hackerlar bu yolla Amerikan devlet kurumlarının en gizli bilgilerine ulaştı. Ya da daha önce konuştuğumuz Equifax, orada da Çinli askeri hackerların parmağı olduğu söyleniyor. Ama belki de en tüyler ürperticisi Ukrayna'da yaşandı. Bir siber saldırıyla bütün bir elektrik şebekesi çökertildi. Yani artık birileri bir mouse tıklamasıyla koskoca bir şehrin elektriğini kesebiliyor. Durum işte bu kadar ciddi.
Peki, tamam, bütün bu örnekleri gördük. Günün sonunda tüm bu olanlar bizim için ne anlama geliyor? Neden bu kadar önemli?
Aslında en önemli çıkarım bu. Siber saldırılar evrim geçirdi. Şöyle bir düşünün, 90'lardaki o masum e-posta virüslerinden nerelere geldik? Bugün artık ülkelerin kaderini etkileyen, ulusal güvenliği doğrudan hedef alan karmaşık casusluk operasyonlarından bahsediyoruz. Yani tehlike artık sadece bilgisayarımızın ekranında değil, elektriğimizde, suyumuzda, bankacılık sistemimizde, kısacası hayatımızın tam ortasında.
Ve bu da bizi akıllarda kalması gereken o son soruya getiriyor. Her şeyin ama her şeyin internete bağlı olduğu bu yeni dünyada saldırganların gireceği bir sonraki açık kapı nerede olacak? Kullandığımız aramalar mı? Evimizdeki akıllı cihazlar mı? Yoksa hiç aklımıza gelmeyecek kadar kritik başka bir sistem mi? İşte bu soru sanırım hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.